Komutanım, bütün hastaneyi çevreledik. Giriş ve çıkışlar temizlendi.
Biz de giriş için hazırız.
Bu son çağrıdır. Rehineleri bırakıp teslim olmazsan içeri giriyoruz.
Gelin de göreyim. Vaktim doldu köstebek. Hepsini tek tek öldürmeye başlıyorum.
Bekle. Sancar şu an baygın.
Nedense sana inanmıyorum.
Tamam, şöyle yapıyoruz. Ben Sancar'ı senin yanına getiriyorum. O zaman belki inanırsın.
Güzel fikir. Bekliyorum.
Bütün adamlarını geri çek. Eğer müdahale etmeye kalkarlarsa Sancar'ın kafasına sıkarım.
Tamam. Bekliyorum.
Ne yapacaksın? Ha?
Yapacak tek bir şey kaldı.
Nasıl yani? Beni operasyona sokmayı düşünmüyorsun herhalde.
Hayır, düşünmüyorum. Al şunu. Ama senden bir isteğim olacak. Ben Üsteğmen Yavuz Karasu. Bana acil hastane baskın operasyonundaki komuta kademesinden birini bağlayın.
Sarışın, senden iki isim daha istiyoruz.
Aşık ve Keşanlı.
Tahmin ettiğin üzere geriye iki kaldı.
Biliyorum.
Hadi bir kıyak geçeyim. Sana bir şans daha vereceğim.
Ben sana o şansı bile vermeyeceğim.
Keşanlı ile Aşık.
Tamam abi.
Komutanım, içeride hareketlilik var.
Bütün ekipler operasyon için hazırız.
Rehineleri ver, Sancar'ı al.
Ondan emin olamadım.
En ufak bir hareketinize sıkarım kafasına.
Önce yaşadığından emin olayım. Bırak Sancar'ı.
Rehineleri bırakmadan asla.
Çıkarsan da hiçbir şey fark etmez. Çünkü hiç şansın yok.
Sana kolaylıklar diliyorum sarı çocuk.
Tebrik ederim.
Sağ olun başçavuşum. Siz olmasanız buradan kimse sağ çıkamazdı.
Ayrı gayrı yok komutanım. Hepimiz aynı bayrak altında mücadele ediyoruz.
Acil durum, bana çok acil bir araç lazım.
Tabii ki hemen temin ediyorum.
Hepsi senin yüzünden ha ya. Bakalım neye benziyorsun.
Yavuz Üsteğmen'im, aracınız hazır.
Bekle beni Çolak, bekle geliyorum.
Üzgünüm sarışın. Çok geç kaldın. Ayrıca bu sefer seni beklemekten sıkıldım. Şimdi sana son bir isim hakkı daha vereceğim.
Birini daha kurtar. Merak etme, diğerini dolaba geri kapatmayacağım. Onun kafasına direkt sıkacağım.
Sen nasıl bir hayvansın?
Hadi Sarı. Ver bir isim daha. Birini daha kurtar.
Sakın Çolak, sakın.
Zaman tükeniyor Sarı. Saniyeler ilerliyor. Hiç zaman kalmadı.
Lan senin hesabın benle, onlarla değil.
Benim hesabım hepinizle. Ama önce sen gelip kafanda kurşun hesabını vereceksin. Hadi ver bir isim.
Bekle lan şerefsiz. Bekle lan it, bekle.
Çok üzgünüm. Zaman tükendi sarışın. Hadi kurtar birini.
Seni öyle bir geberteceğim ki saniyeleri bile hatırlamayacaksın.
Saniyeler bitti bile. Eğer hemen bir isim vermezsen basıyorum tetiğe. İkisini de kafasına sıkacağım.
Basmayacaksın!
Hadi son bir isim. Üç, iki, bir.
Ateş! Allah'ın belası! Ateş!
Piyango sana vurdu komutan.
Ateş! Komutanım! Komutanım!
Komutanım! Komutanım iyi misiniz?
Karabatak! Cevap verin! Cevap verin! Alo Çolak! Çolak! Lan şerefsiz cevap ver Çolak! Ateş iyi misin oğlum? Çolak cevap ver! Cevap ver şerefsiz! Lan Yiğit cevap ver!
Ya burada işler karıştı be Sarı. Bu sizinkiler yine kahramanlık yapmaya kalkıştı.
Kim kime vurdun? Kim?
Hoppala. Ya sen bu oyunu oynamayı hiç bilmiyorsun ha. Sürekli sürprizleri bozma peşindesin. Bırak o da sürpriz kalsın be sarışın.
Geberteceğim seni. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Alo. Ben Kıdemli Üsteğmen Yavuz Karasu. Karabayır Özel Kuvvetler Taburu'nda görevli bir tim restoranda saldırıya uğradı. Çok acil kodla terörle mücadele ve özel harekata haber verin. Ambulansa çağırın. Ellerinde sivil rehineler olabilir. Dikkat edin.
Sen sol tarafı tut. Siz ikiniz arkaya.
Üsteğmen Yavuz Karasu, durumu ben bildirdim.
İçeride kaç kişi var?
Benim timimden altı kişi var. Bir de Yarbay Erdem kaçmaz. Ne kadar sivil var bilmiyorum. Yedek ekipmanınız var mı?
Var tabii. Adamlardaki cesarete bak. Yedi tane özel kuvvetçiyi rehin almışlar.
Onunki cesaret değil, delilik. Mermi yiyince kafaya iyice delirdi. İçerideki Çolak lakaplı terör örgütü lideri.
Nakledilirken kaçan mı? Ölmedi mi o hala?
Yakında. Ellerimle parçalayacağım. Eğer ben bu şerefsizi tanıyorsam kaçış planını hazırlamadan böyle büyük bir eyleme girişmez.
Planı ne olabilir?
Öğreneceğiz.
Hadi o zaman. Gidip içeriden çıkaralım kardeşlerimizi.
Eyvallah.
Hazır olun.
Geldiler.
Ateş. Dayan oğlum, yetiştiler. Ateş. Hadi koçlar. Çözün. Çözün kendinizi.
Nasılsın Keşan?
Ayaklarım titriyor.
Aşık, iyi misin Aşık?
Beynim aktı yeminle.
Siz öbür tarafa. Hızlı, hızlı.
Abi bir şey yapmamız lazım yoksa delik deşik olacağız burada.
Bekleyelim. Zamanı değil. Zamanı değil, bekleyelim.
Ben her şeye razıyım. Çolak kaçmasın.
Komutanım, siviller. Sivilleri kurtarmamız lazım.
Fırla. Arkaya git. Sivilleri hallet. Dikkatli ol.
Ben içeri giriyorum, koruyun.
Bırakma kendini. Ateş. Çıkacağız oğlum. Çıkacağız buradan. Komutanım.
İyi misiniz?
Komutanım hiç gelmeyeceksiniz sandım.
Ne zaman geldin oğlum? Eyvallah komutanım. Kullanabilecek misin?
Parmaklar sizlere ölür. Hayvan eti gibi dondurdu bizi şerefsiz.
Sen bir özel kuvvet askerisin oğlum. Parmaklar kesilmedikçe bu tetiğe basar. Hadi. Hadi.
Beceriksiz herifler! Adam gibi savaşın, adam gibi!
Çolak, içeride durumlar iyi değil. Fena kapana sıkıştık.
Farkındayım. Dayan. Siz içeri, içeri, içeri!
Çolak, eğer buradan gitmezsek sonumuz kötü olacak.
Adam gibi savaşın, adam gibi! Yürü, yürü!
Üç deyince. Üç!